Sevgili seyirciler, insan hayatı inişlerle çıkışlarla sürüyor. Zaman zaman mutluluk veren kareler yanında, zaman zaman da hüzünlü kareler peş peşe sürüp gidiyor. Hiç kimse için hayat tek bir çizgide, tek düze olarak sürmüyor. Demek ki hayatın farklılıklarla kendini göstermesi, bütün bu durumlarda da insanca yapılabilecek işleri içindir. Hayatı ekin tevekkülü içinde karşılayanlar için her şey ne kadar anlamlıdır. Rüzgar eser eğilir, rüzgar diner doğrulur. Her iki halde de başağını korumaya ve yetiştirmeye çalışır. Ne tipiye aldırır ne de baharın letafetini. Birinde sabreder kazanır, birinde şükreder kazanır. Hayatın sabır isteyen kareleri var, şükür isteyen kareleri var. Bu kareleri yerinde kullananlar hayat filmini manalandırıyor ve güzelleştiriyor. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Sevgili seyirciler, her iki karenin gönül mutluluğunu yaşamış Aynur Topal'ın bize internetten gönderdiği düşündüren hikayesini hep beraber seyrediyoruz. Dua.
Senin sınavın kaçta? İkiden sonra. İyi o zaman sınavdan sonra görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Bu kitabı var ya, böyle böyle okusam bile bitmez.
Sıkıldın galiba.
Sıkılmak ne kelime, patladım. Hiçbir şey anlamıyorum okuduklarımdan.
Biraz ara ver istersen. Zorlarsan bir şey öğrenemezsin. Ben de şu konuyu bitireyim kalkacağım zaten.
Doğru söylüyorsun. Zorlamanın bir anlamı yok. Kantine inip atıştıracak bir şeyler alacağım. Çikolata falan. Sen de bir şeyler ister misin?
Bana da bir tane alır mısın? Ya da... Yok ya, midem bulanır şimdi. Sen al, ben istemiyorum.
Tamam.
Ben telefon edecektim zaten bizimkilere. Nasılsın Fatma teyze?
Ben iyiyim Leyla kızım da. Seni çok keyifsiz gördüm.
Ders çalışmaktan olacak. Biraz başım ağrıyor. Keyifsizliğim ondandır.
Çalış, çok çalış ama sağlığına da dikkat et. Oldu mu? Hadi, hadi.
Alo.
Babacığım merhaba.
Leyla kızım, nasılsın?
Sağ ol babacığım, çok iyiyim.
Allah iyilik versin kızım. Sesini duymak çok güzel. Okulun derslerin iyi gidiyor mu?
Gayet iyi baba. Çalışıyorum. Sizler nasılsınız?
İyiyiz kızım. Sen bizi hiç merak etme. Kendine iyi bak. Derslerine iyi çalış yeter. Dualarımız hep senin için.
Sağ olun. Baba, ben şey demek için aramıştım sizi.
Söyle kızım.
Şey, eğer durumunuz müsaitse, yani...
Yani param mı bitti kızım?
Evet baba.
Doğru söylüyorsun yavrum. Bir ayı geçti göndermedik değil mi?
Eğer müsait değilseniz...
Olur mu öyle şey Leyla? Yarın ilk iş yatırırım parayı. Gurbet ellerde sen yeter ki parasız kalma.
Sağ ol baba. Kartım bitmek üzere. Kesilirse anneme selamlar.
Aleykümselam yavrum. Alo? Alo.
Nihat, Nihat ne yapıyorsun sen? Hani bugün işe çıkmayacaktın?
Leyla aradı.
Parası bitmiş değil mi?
Bir aydır kuruş bile göndermedik Ayten. Nasıl bitmesin? Şu külüstürün tamir masrafı belimizi büktü. Şeytan diyor sat.
O bizim ekmek teknemiz Nihat. Satarsan ne yaparız biz?
Satmasan ne fark ediyor? Bugüne kadar idare etti bizi. Şu tek bacaklı halimle kızımızı üniversiteye bile gönderdik. Ama bundan sonrasına yetmiyor işte.
Bugün pazar kurulmuyor Nihat. Nerede satacaksın bunları?
Gerekirse sokak sokak, kapı kapı dolaşırım. Yeter ki hepsini satabileyim.
Delirdin mi Nihat? Bu haline sokak sokak.
Halimde ne varmış? Bu halimle geldik bugünlere. Gerekirse diğer bacağımı da feda ederim kızım için.
Peki tamam. Nereye gideceğiz? Aa, çok iyi ya. Tamam, bir saate kadar oradayız. Hoşça kal. Hadi hazırlan, gidiyoruz.
Nereye?
Yeni bir alışveriş merkezi açılmış oraya. Biraz rahatlarız.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Aa niye? Ama Zehra'ya söz verdim. Leyla da gelir dedim.
Bana mı sordun söz verirken?
Ama şey, ben düşünmüştüm ki.
Belki ben gelmek istemiyorum. Belki sizin gibi etrafa para saçarak rahatlayamıyorum.
Ama ben onu kastetmemiştim.
Neyi kastetmiştin Handan? Neyi? Ben buraya rahatlamak için gelmedim. Ders çalışmam lazım benim. Gezip tozarak vakit harcayamam.
İyi de yeni bıraktın ders çalışmayı.
Sana ne? Sana ne? İstediğim zaman bırakır, istediğim zaman çalışırım. Allah'ım. Görüyor musun? Handan'ın da kalbini kırdım.
Domates! Domates! Üç kilo bir milyon! Domates! Domates! Üç kilo bir milyon! Domates! Domates!
Domatesçi!
Buyur bacım.
Üç kilo versene oradan.
Tamam. Hemen bacım.
Çürüklerinden olmasın.
Olur mu bacım, merak etme sen.
Kalk dayı kalk kalk. İyi misin?
Sağ ol. Sağ ol.
Ya bu halde iş yapılır mı? Dikkat et kendine. İyi misin? Al da ya.
Eksik olmayın. Sağ ol.
Toplama onları. Hepsi ezilmiştir. Git yeniden doldur.
Tamam bacım, doldurayım. Allah'ım sen bana kuvvet ver. Allah'ım sen kuvvet ver. Allah'ım sen bana kuvvet ver. Allah'ım sen bana kuvvet ver.
Allah Allah. Kimin nesiyse?
Leyla! Leyla! Bu ne dalgınlık ya?
Şurada yaşlı bir kadın var da.
Hangi kadın? Orada kimse yok.
Ama şuradaydı.
Leyla, bu aralar iyi değilsin sen.
Demin bağırdığım için özür dilerim.
Önemli değil. Sadece böyle davranman garip geldi. Hiç tarzın değil. Bir sıkıntın falan mı var?
Yok Handan. Biraz gerginim herhalde.
Neyse, eğer fikrini değiştirdiysen bizimle gelmek istersen.
Ha yok ya, size iyi eğlenceler.
Peki tamam, hoşça kal.
Bereket versin.
Bereketini gör.
Nihat?
Oo, merhaba Hasan.
Hayırdır? Sen sokaklarda satış yapmazdın. Ne oldu?
Artık pazarda durarak yettiremiyoruz. Ne yapalım?
Bu halinle bu kadar yorma kendini.
Ne yapayım? Kukuma kuşu gibi evde mi oturayım? Ben çocuk okutuyorum Hasan. Allah kuvvet versin yeter ki. Çalışırım.
Ama sağlık daha önemli Nihat. Bak para konusunda sıkışırsan söyle. Elimden geleni yaparım.
Sağ olasın.
Biz eski dostuz. Böyle şeylerle çekinme.
Dedim ya, sağ ol.
Neyse, aklında olsun. Bir ara dükkana uğra da iki çift laf edelim, tamam mı?
Olur Hasan, İnşallah.
Hadi, hayırlı işler. Hoşça kal.
Güle güle.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol.
Yemek yok mu?
Yok, geç kaldım.
Derse dalmışım.
Servis çoktan bitti. Kantin açık ama.
Peki.
Şuradan iki tane alır mısınız? Teşekkürler.
Buse hadi gelmiyor musun?
Geliyorum. Görüşürüz Leyla.
Görüşürüz.
Ne haber Leyla?
Hoş geldin Handan.
İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Nasıl geçti?
Çok eğlendik. Ama keşke sen de gelseydin.
Başka zaman beraber gideriz. Bir yere kaçmıyor ya.
Kocaman bir yer yapmışlar. Mağazalar, kafeler, ne ararsan var. Bir gün birlikte gideriz, olur mu?
Olur olur gideriz.
Peki, akşam yemeğini yedin mi sen?
Evet, yedim.
Yemekhane kapanmıştır şimdi. Ben de kantine gideyim bari. Bak, yoldan çerez almıştım. Yersin. Hadi görüşürüz.
Hoş geldin bey. Satamamışsın hiçbir şey.
Satamadım.
İçeri gel, yemek hazır. Geç bey, buyur.
Ah.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Ayten.
Of.
Leyla'ya yarın gönderirim diye söz vermiştim.
Nihat, Fatma Hanım bir işten bahsetmişti. Bir apartmanın merdivenleri silinecek.
Olmaz hanım.
İnat etme Nihat. Şu an çok zor durumdayız. En azından bir katkısı olur.
Olmaz dedim. Bir bacağımız yok diye ölmedik ya. Bir yolunu bulacağım.
Şimdilik bir yerden borç alsan, sonra bir yolunu bulur öderiz.
Bugün Hasan teklif etti. Ama kimsenin bana acıdığı için yardım etmesini istemiyorum. Açıkçası bana dokunuyor. Şu külüstürü satacağım.
Ne? Yapma Nihat, o bizim ekmek teknemiz.
Kızcağız orada parasız dururken külüstür kapının önünde yatsın mı hanım?
Ya sonra ne yapacağız?
Sonrası Allah kerim.
Açlıktan midem bulanıyor artık.
Leyla.
Fatma teyze.
Kızım. Kızım ekmekle suyla mı karnını doyuruyorsun?
Derse dalıp yemeğe geç kaldım da.
Kantin açıktı kızım.
Ekmek yeter bana.
Paran yok değil mi?
Yok, ondan değil.
Onurlu kızsın. Derdini hiç söylemezsin bilirim.
Benim odamda yemek var. Hadi gel, doğru dürüst bir şeyler ye. Ağlama Leyla. Senin gibi okuyan o kadar çok genç var ki.
Bu fakirliğe dayanmak çok zor Fatma teyze.
Fakirlik ayıp değil kızım. Yeter ki dürüst ve faziletli ol. Allah bilmediğin yerden kapı açar. Hadi gel, bir şeyler ye. Hadi kızım.
Hadi geç kaldık. Çabuk olun. Tamam geliyoruz.
Ben yemeğe gidiyorum. Geliyor musun?
Sen git Zeynep.
Tamam.
Yemeğe inelim mi?
Yok. Ben çıkıyorum şimdi.
E bir şeyler ye de öyle çıkarsın. Hem aç aç nereye böyle?
Bankaya gideceğim. Biliyorsun çok uzak. Bir an önce gidip geleyim.
Canım otobüse binip gidersin. Hadi bir şeyler yiyelim. Beraber çıkarız.
Yok, hemen çıksam daha iyi olur. Yolda bir şeyler atıştırırım.
Leyla senin bu kadar mı paran var? Demek kaç gündür bu yüzden bozuktun. Neden bana söylemedin? Biz arkadaş değil miyiz?
Önemli değil Handan. Zaten bugün para yatıyor hesabıma. Hem...
İsteyemedin değil mi? Dur ben sana biraz vereyim.
Vallahi gerek yok. Otobüse binecek param var. Bankaya kadar gidip çekeceğim zaten. Sağ ol.
Al şu telefonu. Herhangi bir şey olursa beni mutlaka ara, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Simit var, ayran var, simitçi. Simitçi. Hadi afiyet olsun. Simit var, ayran var, simitçi, simit var, simit. Simit var, ayran var, ayran var.
Yine o kadın.
Simit, simitçi.
Şey, kızım bakar mısın?
Buyurun.
Kızım, iki gündür hiçbir şey yemiyorum.
Simit var, ayran var, simit var, ayran var, simitçi.
Çok açım. Bana yiyecek bir şeyler alır mısın?
Kusura bakma teyze. Bir milyon lira param var. Onunla da otobüse binmem lazım.
Simitçi. Simit var, ayran var, simitçi.
Allah rızası için. Allah rızası için.
Taze simit, taze.
Peki teyze. Bekle sen burada.
Taze simit var, taze simit. Simit var, ayran var, simitçi. Buyurun.
Bir simitle ayran verir misiniz?
Simitçi.
Buyurun. Buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Simitçi! Simit var, ayran var, simitçi! Taze gevrek simit var, simit!
Buyur teyze. Doyur karnını. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Sen çok iyi bir insansın. Allah senden razı olsun kızım. Seni darda sıkıntıda koymasın. En zor, en güç, en sıkıntılı zamanlarında yanında olsun.
Çok tutmaz bu.
Kaça alırsın peki?
En fazla üç yüz elli milyon.
üç yüz elli mi? Olur mu öyle şey ya?
Benim de işime yaramaz ya. İşin görülsün diye.
Bu benim ekmek teknem. Bununla geçiniyorum.
Vallahi işine gelirse. Son teklifim bu.
üç yüz elli milyon. Başka çarem var mı ki?
Olamaz. Alo. Anne. Anneciğim nasılsın?
İyiyim yavrum.
Anneciğim, babam bana bugün para yatıracağını söylemişti ama hesabımda hiç para yok.
Leyla, baban sana para yatıracaktı yavrum ama...
Bir şey mi oldu?
Yok. Önemli bir şey değil kızım. Bir aksilik çıktı, parayı denkleştiremedi. Ama yarına kadar mutlaka yatıracak. Sen hiç merak etme kızım.
Yarın mı? Ama... Hay Allah. Kontör bitti galiba. Ne yapacağım ben şimdi? Boşu boşuna yürümüş oldum o kadar yola. Hiç param yok, yurda nasıl döneceğim? Yürüyerek gitmeye kalksam da çok geç olacak. Ne yapacağım ben şimdi? Belki merak edip Handan arar beni.
Ne olur biri arasın. Handan bari sen ara. Ah, saat de dokuz buçuk oldu. Ne yapacağım? Açlıktan midem bulanıyor. Keşke beklemeseydim. Şimdi yolu yaralamış olurdum.
Gerçekten çok güzel olmuş. Çorbası da çok güzeldi. Bu yemek de çok güzel. Çok da acıkmışım. Gerçekten acıkmışım. Harika olmuş.
Affedersiniz. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Bir aksilik oldu. Paramı çekemedim bankadan. Rica etsem bana yardımcı olabilir misiniz?
Para mı istiyorsun?
Evet. Çok değil, otobüse binecek kadar.
Aa, daha senin yaşın kaç başın kaç. Utanmıyor musun dilenmeye?
Yanlış anladınız. Ben...
Neyi yanlış anladım? Düpedüz dileniyorsun işte. Sapasağlam gençsin. Milletin duygularını sömürerek resmen soygun yapıyorsunuz. Senin acınacak neyin var? Ardamarınız çatlamış kızım sizin. Utanmaz.
A- ama... Allah'ım yardım et bana. Çok çaresizim.
Hayır olsun kızım.
A- ama siz...
Öğlen vakti karnımı doyurdun. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Niye ağlıyorsun?
Bankaya para çekmeye geldim. Babam para yatırmamış hesabıma. Kaldığım yurt çok uzakta. Oraya kadar yürüyemedim. Burada böyle kaldım.
Belki yatırmıştır. Niye bir daha bakmıyorsun?
Annemle telefonda konuştum. Paraları yokmuş.
Hiçbir baba kızını parasız bırakmaz. Sen bankaya git bir bak.
Yatırmış olamazlar. Paraları yok.
Beni dinle, bankaya bir git.
Ama
Hadi kızım kalksana.
Oraya kadar boşuna gideceğiz.
Büyük sözü dinle kızım. Hadi.
Bir milyar mı? Allah Allah. İyi de babam bu kadar yatıramaz ki. Çok haklıyım.
Hoş geldin Leyla.
Hoş bulduk.
Nerelerdesin sen? İyi misin?
İyiyim, ne oldu?
Beş saattir seni arıyorum. Ama telefonun kapalı.
Yo, hep açıktı. Hatta aramanı bekledim.
Nasıl olur ya? Seni defalarca aradım. Her seferinde de kapalıydı.
Garip.
Neredesin sen? Para çekmek bu kadar uzun sürer mi?
Sürmez tabii. Ama başıma gelenleri bir anlatsam hayret edersin.
E anlat o zaman. Ne oldu?
İyi etmişsin saklamakla. Böyle şeylerden niye çekinirsin bilmem ki. Bugüne bugün arkadaşız biz.
Allah razı olsun senden Hasan. En kısa zamanda çalışır öderim borcumu.
Hadi dert etme. Gel dükkandan arayalım Leyla'yı. Ne yapmış bakalım. Hadi, hadi gel.
Arayalım.
Not tutamadım bugün. Senden fotokopileri alırım.
Tamam.
Leyla Akgün, telefonunuz var. Leyla Akgün, telefonunuz var. Biraz bekleyin beyefendi, hemen geliyor. Buyurun.
Efendim?
Canım kızım.
A, baba, ben de seni arayacaktım.
Nasılsın?
Ne dedin?
Parayı buldum kızım. Sağ olsun. Hasan amcandan borç aldım. Birazdan gidip yatıracağım. Sen de istediğin zaman çekersin yavrum.
Birazdan mı yatıracaksın? İyi de dün yatırdın ya baba. Bu ne şimdi?
Dün yatırmadım kızım.
Olur mu baba? Hatta bir milyar yatırmışsın. Ben de seni arayıp soracaktım.
Neler söylüyorsun kızım sen? Ne bir milyarı?
Peki o zaman kim yatırdı o parayı?
Buyur teyze. Doyur karnını. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Sen çok iyi bir insansın.
Alo Leyla.
Allah senden razı olsun kızım. Seni darda sıkıntıda koymasın. En zor, en güç, en sıkıntılı zamanlarında yanında olsun.
Alo. Leyla kızım.
Baba. Tamam babacığım. Tamam. İyi günler.
Leyla? Bir şey mi oldu? Anlatsana.
A- anlat, anlatayım da. Bilmem ki nasıl desem. Anlatması da, inanması da o kadar zor ki.
Sıkıntıların en baskın, en kesif ve en boğucu anı, ferahlıkların, mutlulukların başlangıç noktasıdır. Dert ve ızdırapların en ağır olduğu an, her şeyi aşkın ve her şeyden öte en metin sığınağa sığınmak zamanıdır. Doğru kapıyı çalan doğru çareyle yüzleşir. Evet sevgili seyirciler, Sırlar Dünyası programının sonuna geldik. Başınızdan geçen sırlı olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zira yaşadığınız bu sırlı olaylar hayata bakış ufkunuzu genişletiyor. Adresimiz Sırlar Dünyası programı Samanyolu Televizyonu otuz dört bin altı yüz doksan iki Çamlıca İstanbul. Efendim haftaya aynı saatte Sırlar Dünyası'nda buluşalım.